Evet, PES 2. Ligi'nin 22. maçında tekrar karşı karşıyayız. Evet, şöyle bir kadromuza bakalım. Kadromuzda yapmamız gereken değişiklikler var. Evet, şöyle forvetlerimizin yerini bir değiştirelim. Özgür Mehmet Topal'la oynamış. Şöyle bir oyun planına gidelim. Oradan bir oyun planı alalım. Evet, şimdi Mehmet Topal orada Viego ile yer değiştirmesini istiyorum. Evet, bu şekilde maça başlayalım. Evet, maç düdüğü gelsin. Evet, birinciliğimizi korumak istiyoruz ve belki bir, belki iki maç sonra arkamızda dişe diş kapıştığımız bir United ile bir maçımız olacak. O maçı galibiyetle bitirmemiz durumunda fark iyice açılacak. Şampiyonluğa daha emin adımlarla ilerleyeceğiz ama ilk önce tabii ki bu maçı kazanmak istiyoruz. Evet, maç başladı. Batistuta baskısını yapıyor. Şimdi sola açtılar topu. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül baskıya gidiyor. Bu Gökhan Gönül topu taça attı. Taç rakibin. Şimdi Sagavski baskısını yapıyor. Orada Gökhan Gönül var. Gökhan Gönül bu sefer topu çaldı. Gökhan şimdi Nahu'ya attı. Ondan Mehmet Topal'a. Mehmet Topal. Mehmet Topal'dan Almenini'ye geldi top. Almenini topu çekti. Bakistuta'ya attı. Bakistuta'dan Sagavski'ye geçmedi. Şimdi baskıyı devam ettiriyoruz orada. Evet. Şimdi Özer. Özer'den Viego'ya. Viego. Güçlü bir oyuncu ama peşine takıldılar. Şimdi Hasan Ali'ye attı. Hasan Ali Almenini'yi gördü. Almenini şimdi Bakistuta'yı. Bakistuta'dan Lisagavski. Lisagavski topu içeri çekti. İçeriye doğru girdi ve golünü attı. Girdi ve golünü attı Lisagavski. Gerçekten çok iyi bileği var. Gerçekten çok iyi bir bileği var Lisagavski'nin. Evet. Tekrardan rakip maça başlayacak. Batistuta baskısını sürdürüyor. Almelini. Almelini geldi. Topu kapmak istedi orada, kapamadı. Şimdi orada Hasan Ali girdi devreye. Hasan Ali faul yaptın diyor hakem. Çok bir şey yoktu aslında. Bir omuz müdahalesi var. Hasan Ali'ye sarı kart geldi bu pozisyondan. İlginç. Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Şimdi Özgür orada aldı topu. Orada bir faul de bize var aslında. Evet, burada da bir faul olabilir. Hakem bize karşı bu faul şeylerini yapmıyor. Evet, orada Noye, Hasan Ali. Hasan Ali'den şimdi Viego. Viego'dan Batistuta. Batistuta şimdi içeriye doğru attı. Çok güzel. Lisagavski. Lisagavski çalımını attı. Batistuta. Batistuta vurdu. Rakipten döndü. Rakip resmen yere yıkıldı.
Çok yakın mesafeydi. Çok sert vurdu. Şimdi Viego takip ediyor. Hasan Ali de yanına geldi. Şimdi Viego topu alamadı ama rakip oyuncu geri dönmek zorunda kaldı. Özer orada pozisyonunu bozdu. Taç rakip takımın. Evet, şimdi Özel baskıya geldi. Hasan Ali. Hasan Ali, evet, Almeli'nin ayağının altından geçti. Arkaya doğru Gökhan. Gökhan çok soğukkanlı. Evet, şimdi Sagavski attı. Sagavski. Şimdi pasını attı Sagavski. Bakisuta içeriye doğru gidiyor. Evet, sağ köşeden aldı gitti Bakisuta. Şimdi çalımını attı. Şimdi Lisagavski attı. Lisagavski pasını geçiremedi ama Gökhan Gönül'de kaldı. Şimdi Lisagavski tekrar aldı topu. Güzel bir orta gelir mi? Bakisuta orada ve gol! Orada müthiş bir ön direğe koşu. Zarif bir kafa vuruşu ve gol. Evet, zarif bir kafa vuruşu ve gol oldu. Gerçekten etkili, güzel bir gol oldu. Almelini, Bakisuta. Şimdi Almelini baskısını yapıyor. Bakisuta aldı. Bakisuta'dan Almelini'ye. Almelini'den Viego'ya. Viego şimdi pasını attı ama geçmedi. Orada bir anda kalabalıklaşmak istedik. Olmadı ama tekrardan top bizde. Özer. Özer'den rakibe. Olmadı. İlk yarı bitmek üzere. İlk yarı biterken bir gol daha bulabilir miyiz diye bakıyoruz. Şimdi Almelini içeriye doğru girdi. Bakisuta'ya attı. Bakisuta şimdi Almelini'ye atamadı. Gökhan Gönül orada sert bir müdahale topa. Hakem maçı bitirdi. İlk yarı bitti. Şimdi ikinci yarıya başlayacağız. 2-0'lık galibiyetle biraz geriye yaslanabiliriz. Mehmet topu aldı. Şimdi Hasan Ali attı. Hasan Ali şimdi Özgür'de top. Şimdi Özgür'den Viego'ya. Viego Bakisuta'ya attı. Bakisuta'dan şimdi Lisagavski. Lisagavski. Lisagavski pas atmak istedi. Olmadı. Şimdi oraya attı. Evet, ondan Gökhan Gönül'e. Şimdi Almeli ile bir orada anlaşmazlık. Birbirlerine çarptılar. Hoye, müthiş bir oyuncu gerçekten. Şimdi Özer. Özer'den Hasan Ali'ye. Hasan Ali içeride. Viego var. Sagavski arkada. Olmadı. Olmadı. Şimdi rakip oyuncular hızlı çıktı. Almelini geldi. Sert bir müdahale yaptı orada. Sarı kart görebilir. Evet, Almelini sarı kart gördü.
Lisagavski. Lisagavski topu tam terse taşıdı. Ara pası geldi. Müthiş bir pas. Onu alabilecek mi? Batistuta alamadı ama baskıyı sürdürdü. Top taça çıktı. O kornere çıktı. Evet, şimdi bir orta gelecek oradan. Arkada Özer. Özer'den önce rakip araya girdi. Şimdi Nahoye. Evet. Şimdi Almelini topu istedi. Almelini Gökhan Gönül'e attı. Gökhan Gönül'den şimdi Lisagavski'ye. Lisagavski ortasını açtı. Viego vurdu ama top out'a çıktı. Evet, birkaç değişiklik yaparak oyuncularımız biraz rahatlatmak istiyorum. Batistuta çıksın. Evet. Evet, Almelini orada sarı kartı var. Evet. Ve sol kanatta Caner Erkin'e yer verelim. 3 değişiklik birden yapıyoruz. Fazla sakatlık yaşamamaları adına oyuncularımızın değişikliklerimizi yaptık. Şimdi Semih pasını attı Viego'ya. Viego'ya geçmedi. Semih baskıyı yaptı ama olmadı. Şimdi Sagavski Caner'e attı. Caner baskıyı yapıyor. Caner baskıyı yapıyor. Geçmesin. Geçti oradan. Şimdi içeriye doğru pas atar mı? O Hasan Ali de geçti. Hasan Ali biraz tehlikeli. İçeride Egemen. Egemen bırakmadı. Nohu'ya üstüne geldi. Oo, Volkan müthiş bir şut. Müthiş bir şuttu. Volkan da çok iyi kurtardı topu. Evet. Şimdi evet, Fenerbahçe'nin gündeminde Colman var. Colman da büyük ihtimalle bir dahaki sezonda Fenerbahçe ile birlikte olacak. Gerçekten müthiş bir stoper. Bu transfer için gerçekten çok uğraştı Fenerbahçe. Evet, Viego'ya şimdi topu attılar. Viego şimdi topu çekti. Evet, Caner Erkin. Caner Erkin şimdi ortasını açtı. Semih'e gider mi? Gitmedi. Caner'in ortaları güzeldir. O da güzel de bir orta açtı. Dakika 87. Şimdi Egemen. Egemen kafa topunu alamadı ama devamında topu aldı. Şimdi tekrardan müdahalesini yaptı ama arkadaşları yardım etmiyor. Dönen top hep rakibe gitti. Şimdi evet, Salih. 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 Şimdi Viego'ya attı. Viego çekti topu. Şimdi vurdu. Müthiş bir gol attı Viego. 3-0 oldu. Viego harika bir gol attı.
Gerçekten güzel bir goldü. Evet, görüyorsunuz çekti, çekti, vurdu ve müthiş bir gol. Müthiş bir gol. Ve maç bitti arkadaşlar. 3-0'lık galibiyetle bu maçı bitiriyoruz. Gerçekten bizim için çok büyük bir moral. Rakibimizin puan kaybetmesini bekliyoruz. Bu sırada United o da maçını kazanmış. 50 puanla şu anda 22 maçta 50 puan aldık arkadaşlar. Dolu dizgin devam ediyoruz. Bir dahaki maça kadar görüşmek üzere.